Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 474. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Huvellezî zi, bakın peltek ve ince. Halakaküm, ha boğazdan halakakümmi derken burada idgam-ı misleyn var. Mimle yapılan idgam-ı misleyn. Ne yapıyoruz? Bir elif tutuyoruz. Küm min tu derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Min turabin su derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Min turabin sümme minnu derken burada idgam-ı misleyn mealgune var. Yani buranın tanımı hem idgam misleyine uyuyor hem de idgam-ı mealgune uyuyor. Dolayısıyla idgam-ı misleyn mealgune deniliyor. Okunuş çok basit. Sadece tutuyoruz. Bir de burada bakın da harfi cezim aldığı için burada da kalkale tecvidi var. Burayı da birazcık vurguluyoruz. Min nutfetin su derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Nutfetin sümme min a derken burada da ishar tecvidi var. Cezmin onu direkt söylüyoruz. Min alakatin su derken bakın burada iki esra var. Yani ihfa tecvidi var arkadaşlar. Tenvinden sonra peltek S'ye gelmiş. İhfa var. İhfa yapacağız. Alakatin sümme. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Sümme yuhricukum tiflen su derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Sümme liteb derken B harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Liteb lugu gu. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. <laughs> Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Litebluğu eşuddeküm sümme su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Sümme litekûnü şuyuha ha boğazdan ve iki üstünle bitmiş. Nasıl duruyoruz? Tek üstün var gibi ve bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve ince. Bakın buradaki cezimli nununda ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve minkümme derken idgam misleyn var. Mimle yapılan idgam misleyn bir elif tutmamız gerekiyor.
Kümmen derken idgamı mealgunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Men yuteveffe minqa derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Buradaki cezimli B'de kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Min qablu ve litteb derken burada da kalkale tecvidi var B'de. Cezimli B'de. Ne yapıyoruz? Birazcık vurguluyoruz yine. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz burayı. Ve litebluğu ecelen değil arkadaşlar. Ecelemmü derken bakın tenvinden sonra mim gelmiş. İdgam mealgune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ecelem müsemmevve. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Tenvinden sonra V geldiği için idgam-ı mealgune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Müsemmev ve leallekum ta'qilun. En sonunda da meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Huvellezî zi peltek ve ince. Yuhyi ve yumit. Dururken meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fe izâ qadâ. <coughs> Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Fe izâ qadâ emran fe derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Emran fe innema şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Fe innema yekulu lehu hu bir elif uzatıyor. Kun feyekun. Bakın bu cezim nununda ihfa var. İhfa yapacağız. En sonunda meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Kun feyekun. Bu şekilde. Elem tera ilellezine zi peltek ve ince yücadilune fi uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Fi ayatillah. Allah lafzı ince okunuyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyorsa Allah lafzı ince okunuyordu. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ayatillah. Bu şekilde. Enne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Enne yusrafun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de bakın 3 nokta durağı var. Bu 3 nokta durakları birbirine yakın gelirdi. Yani ben duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada anlatmıştım. Birinde duruyorsak diğerinde mutlaka geçeceğiz. Hangisine durup hangisine geçmek size kalmış. Ben şimdi burada duruyorum. O zaman diğerinde mutlaka geçeceğim. Durmayacağım diğerinde yani. Devam edelim. Ellezîne kezzebû bil kitabi ve bima. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Ve bima erselna. Bakın ra harfi cezimli. <coughs> Cezimli ra nasıl okunuyordu? Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa kalın okunuyordu. Bakın üstten bağlanıyor öncesindeki harf. Dolayısıyla burası kalın okunuyor. Elif ince. Erselna bihi rusulena fesevfe. Bakın durmuyorum. Üstte durdum çünkü. Rusulena fesevfe ya'lemun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. <clears throat> Devam edelim. İzil, Z peltek, izil aglalu. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Burayı bir elif uzatıyoruz. Aglalu fi Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Fi a'naqihim vesselam vesselasil. Bakın lam elif tek bir harekesi olduğu için bir elif uzatıyor. Devam edelim. Yushabun. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fil hamimi sümme. Su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Sümme finnari. Burada da tutuyoruz mutlaka. Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Finnari yuscerun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Su peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Sümme qîle lehum eyne mâ kuntum. <coughs> İhfa var. İhfa yapacağız. Kuntum tuşrikun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif tutacağız. Özür dilerim. Bir elif uzatarak duruyoruz. Sadece bir elif. Hadr usulünde okuduğumuz için. Miyadu derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Miyadunillah. Allah lafzı ince okunuyor. Çünkü öncesindeki harf alttan bağlanıyor. Dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Kalu dallu anna. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Anna bellekum. Bellem derken burada idgam misleyin var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir tane lam var gibi okuyoruz ve şeddeli okuyoruz. Bellem nekünne derken bakın cezimli nundan sonra hareketli nun gelmiş. İdgam misleyin mealgune var. Bir elif tutuyoruz. Nekünne de'u derken D harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ned'u minqa <coughs> derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. B harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Min qablu şey'e deyip durduk. İki üstüne bitmiş. Nasıl duruyoruz? Tek üstün var gibi ve bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Şey'e bu şekilde. Devam edelim. Z peltek ve ince. Kezalike yudillullahu. Allah lafzı kalın okunuyor. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Yudillullahul kafirin. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Z peltek ve ince. Zalikum bi derken dudak ihfası var. Bir elif tutuyoruz. Küm bima kuntum. İhfa var burada. İhfa yapıyoruz. Kuntum tefrahune fil ardı. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanmış. Fil ardı. Dolayısıyla kalın okunuyor. Bi gayril hakkı ve bima kuntum. İhfa var. İhfa yapmamız gerekiyor. Buradaki cezimli onun da. Kuntum temrahun. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ödhulü. Uzun metnden sonra <laughs> uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Ödhulü ebvâbe. B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ebvâbe cehenneme. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Halidine fîhâ. Devam edelim. Febi'se. Bakın cezimli elif birazcık vurgulanırdı. Febi'se mesvel mütekebbirin. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz.
Devam edelim. Fas, bakın sat kalın, F ince. Fas 1, Ra harfi ince burada. Öncesindeki harf alttan bağlanıyorsa cezimli ra ince okunurdu. İnne, şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne va'dallahi. Allah lafzı kalın okunuyor çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Va'dallahi hakko deyip durduk. Şeddeli bittiği için birazcık vurguluyoruz, öyle duruyoruz. Hakko bu şekilde. Fe imme derken şeddeli mim var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Fe imme nuriyenneke ba'dallezî na'iduhum. Devam edelim. Ev neteveffeyenneke. Şeddeli nun var. Bakın mutlaka bir elif tutuyoruz. Fe ileyna yur. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanan için cezimli ra kalın okunacak burada. Yurcaun. En sonunda da <coughs> med arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.